Tavuk, tavşan sayısı, ayak sayısı ve tavşan ve tavuk sayısını bulmak için ne yapmamız lazım? Tavuğa x diyoruz, tavşana y diyoruz. Tavukta 2 ayak var, 2x ayak. Tavşanda 4 var, 4y ayak. Tavuk ve tavşanların sayısı 115. Ayakların sayısı 360. Bitti. Denklem sistemimiz hazır. Bu sistemi çözüyoruz. O kadar. Tavşana tavuğa x y diyoruz. Ayak sayısı tavuğun 2, 2x ayak sayısı. Tavşanın ayak sayısı 4, 4y. O 3 ayak sayıları 360 verilmiş. Onu da renkli gösterelim. Mavi. Tavuk ve tavşanların ayak sayısı 360. O burası. Açık yeşil alalım. Tavuk ve tavşanların sayısı 115. Bu iki denklem kuruldu. Artık çözebilirsiniz.